Herkese merhaba. Bu videomuzda B M W M üç G T R'ı inceleyeceğiz. Hepimizin bildiği o N F S Most Wanted'daki çalınan arabamız, o müthiş araba B M W M üç G T R ile karşınızdayım. Arabayı önce bir orijinal test edelim. Otobanda top speed'ine bakalım. Ondan sonra gidelim arabayı orijinal motoruyla, M üç G T R motoruyla bir modifiye edelim. Dışını boyayalım. Yani o N F S Underground, Underground Most Wanted'daki boyasını yapalım. Ve bakalım aracı böyle güzel bir araç. Uzaktan duralım, çok şey var. Sesi müthiş, baksana abi şuna. Çok, çok güzel bir araba ya. Vites geçişleri falan efsane. Top speed'ini şöyle test edelim. Direkt Horizon Festival'ine gidelim. Festivale giderken zaten top speed'ini görmüş oluruz. Araba beş vites zaten. beşinci vitesteyiz. iki yüz elli iki yüz altmış dedik. Hala çok zorlanmıyor araba. iki yüz yetmiş. iki yüz yetmiş. Aa, altı vitesmiş. B M W'sin ya, M üç G T R şurada. Kaybetmemen lazım. Yolun sonuna kadar devam. Araba iki yüz seksen basıyor abi. Yani zorlasak iki yüz seksen beş basar en fazla. İki de yemedi, yeseydi güzel drift yapacaktı. Şimdi şuraya girelim hızlısından. Hiç oyalanmamıza gerek yok. Önce arabayı boyayacağım. Şuradan girdik. Zaten ilk sırada larda çıkacak. Çıkmadı. Abi şu beş yıldızlıyı indiriyorum. Hemen araca kuruyorum. Umarım yan o saçma sapan egzoz efektini vermek için boya yapmamışlardır. Evet, yapmamışlar. Şimdi özel yükseltmeye geldik babacığım. Arkadan işte orijinal motor bırakıyorum. Ama buradan çift turbo takacağım.
Ya da aslında orijinali böyle. Supercharger'lı ama ben turbo takacağım. Dursun abi biraz araba ya. Şimdi egzoz. Kesinlikle takmalıyız. Kesinlikle. Şunları fulluyoruz. Pistonumuzu da takalım. Araba dört buçuk litre oldu. Yine muhtemelen bir V sekiz motor ki öyle diyebiliyorum. Şunumuzu da taktığımız zaman dokuz yüz elli yedi beygir, dokuz yüz kırk yedi Newton metre tork. Torkun beygirden düşük olması bize güzel bir top speed göstergesi gibi görüyorum. Ama eski bir araba, iki bin iki model, şimdi ne kadar basabilir onu da bilemiyorum. bin dört yüz kilodan bin üç yüz kiloya düşürdük. Çok bir fark olmadı. Şimdi şuradan tekrar altı vitesli şanzımanı taktım. Yarış tipi diferansiyelimizi de takalım. Ya bunu yanlamak için yapmıyorum bu arabayı. Bu araba otoban arabası. Yarı düz yarış lastikleri, önleri ve arkaları kalınlaştırdık. Spacer'ları taktık ve araba çok güzel gözüküyor. Şu an bir şey fark ettim. Umarım şundan diğer tarafta da yoktur. Tamam, yok. Şu an vallahi rahatladım ya. Şimdi orijinali böyle. Ya küçük bir şey koyuyoruz ya da hiç koymuyoruz. Ama bence orijinali durmalı. Sizin görüşünüzü bilemem. Ama bence orijinali durmalı ve öyle bırakacağım. Düzeni kur dedik. S bir oldu. Yine bir S bir arabamız daha oldu. Ahmet'e bir rakip daha. Otoban videosu çok yakında gelecek. Geçen bir video çektik. Video gitti. Videoyu çeki kaydedemedim. Top speed'imizi şuradan hızlıca ayarlayalım. üç yüz doksan iki, dört yüz üç, evet. Bak dediğim gibi güzel bir top speed göstergesiydi torkun beygirden düşük olması. Az buçuk anlarım araba işlerinden de. Çok değil hani. Birazcık bilirim. Ne nedir, nasıldır. Araba hala dört yüz yedi nokta yedi. İşte evet. Şunu biz iki doksan beşte bırakalım ayarımızı. M üç baba basacağız. B M W sonuçta. Aero'da ayarlayacağımız bir şey yok. Arkadan itişti zaten. Arabanın şu an sayısal verisi dört yüz yedi. sıfır yüzü üç nokta iki, sıfır iki yüzü altı nokta altı. Arkadan itişli olduğu için. Ya, tabii Forza bunun sarmasını hesaplamıyor. Araba saracak.
Uf, sese bak. Direkt. ikiye atayım. Direkt. üçe atayım. üçte sarmadı. ikide sardırsaydım üçte de sarardı ama. Hiç oyalanmadan otobana gidip top speed'imizi o Most Wanted'daki o ince bir sesi var ya, onu yapıyor artık araba. Most Wanted'da kullandığımız o araba turbolu değildi, Supercharger'lıydı ama biz turbolu yaptık. Şöyle tekrar bir dıştan inceleyelim. Abi birebir Most Wanted arabası. Tek farkımız işte onu Forza'da yapamıyoruz. Egzozlarımız arkada. Yanımızdan otobüs geçti. İçini de göstereyim. İçi bildiğimiz M üç. Libremiz üç yüz kilometreye kadar gösteriyormuş. Sanırım Forza gene gidip dünyadaki en temiz B M W M üç G T R'ı buldu. bin dört yüz yetmiş bir kilometre ne abi? Bak vites göstergemiz de var. altı, hop geriye taktık. R oldu. Boşa aldık, ne oldu? Şimdi gazlayalım abi. Çok gaza yüklenmek istemiyorum araba sarmasın diye. Güzel ya. Beşinci viteste üç yüzü devirdi. Araba biraz durarak gidiyor. Fazla açtı. yüz altmış dedi beşinci viteste. O stabiliteyi yakalamam için bir kaç on tık daha düşürmem lazım. iki doksan beşte bırakıp dört iki beş yapmam lazım ama o zaman araç dört yüz falan basacak. Ya da dört yüz doksan sekiz falan o civara düşecek. <coughs> Top speed'ini yememek için arabayı vurduruyoruz abi. Şu an devire bakarsanız vurdura vurdura gidiyor araba. dört yüz bir dedik bile hala boşluk devirimiz var. dört yüz. Yol tutuşu Çok güzel. dört yüz üç.
In four hundred meters, turn sharp left.
Haydi oğlum dört yüz dörtte dört yüz dört diyemedik. dört yüz üç top speedimiz agalar. Durmayacağım, gideceğim. Göbekte bir dönelim ya, o kadar B M W yaptık ya. Var, işte Horizon Arcade var. Şimdi bir de aracın görebileceği en yüksek hızı görmeye çalışalım. Şimdi işte B M W'yi B M W gibi kullanacağım abi. Sara sara, basa basa, kök, sürekli dip gaz. Biraz da içeriden kullanalım. Freni hızdan işine bırak. Arkadan itişli olmasına rağmen çok güzel. Hop hop Allah. Benim bu göt oluşlarım bitmeyecek galiba. Abicim sakin sakin. İş kamerayı alalım. Ama güzel yol. Arabaların arasından sıfır ya milimle geçti. Kesiciye soktuk bir de ara. Oy, çok eğlenceliydi. Keşke öyle bir an bir daha yakalasam. Merhaba. otuz altı devirdi bitik. dört yüz beş. Sabit dört yüz beşte gidiyoruz. Arabanın da tamamen sonsuz bir yol olsa basacağı dört yüz altı işte. Döner mi? Dönmez gibi dönmedi. Sonda patladık. Sona kadar güzel gittik. Ama sonda patladık abi. Orada da patlayalım artık. dört yüzde B M W ile gidiyor. iki bin iki model araba daha ne ya? Evet, drift yapılamayacak kadar dar bir direksiyon açısı var ama Sana götünü attıktan sonra toparlayamıyoruz arabayı. Güçlü bir araba olduğu için de birden atıyor araba. Yani ufak drift. Böyle mesela gitti. Direksiyon sona kadar dönük ama dönmüyor. Denemiş oldum. Burayı kaçta dönebiliriz arkada sıkıştı bir araba. iki yüz altmışta dönemeyiz. Ne diyorsunuz? Dönermiş. iki yüz elli ile dönermişiz ya. Ha. Abi yarış lastikleri ve araba drift atıyoruz ya, birden tutuyor arabaya. Yapma yapma. Kamyon nereden çıktı? Kamyon çıktı ya. Kamyonun ne işi var Forza'da? Aa, çıkamayacağız ha. Çapraz çıkalım biraz. Çok kötü araba kullandım ya. Abi bizim buna drift bir yay koymamız lazım ki direksiyon dönsün. Sana bazen çok iyi oturuyor, bazen birden kopuyor gidiyor. Arabanın ne yapacağı belli değil. Mesela. Mesela attı gene bizi yolun dışına. Ama güzel araba. Evet, biri bizim evimizin bahçesine girmiş. Arabasını pati çektirtmiş. Şu ufak dokunuş var. Şu sesin hastasıyım.
Abi araba araba güzel. M üç G T R inceledik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.